Son yıllarda ortaya atılan ilginç bir iddiaya göre İslam'ın ilk kutsal merkezi Mekke değil, Petra olabilir. Çünkü erken dönem İslam mimarisindeki bazı eski mescitlerin kıble yönleri Petra'ya bakıyor. Üstelik bu yapılar miladi yedinci ve sekizinci yüzyıla ait. Peki bu sadece bir ölçüm hatası mı? Bazı araştırmacılar bunun tesadüf olamayacak kadar tutarlı olduğunu söylüyor. Petra'nın o dönem Arabistan'ın en güçlü dini ve ticari merkezi olması teoriyi daha da güçlendiriyor. Dev ritüel alanları, kurban çukurları, hac yolları ve dağlara oyulmuş tapınaklarıyla Petra zaten kutsal bir şehirdi. Bazı eski haritalar ise erken kıblenin Petra'ya işaret ettiğini, daha sonra Mekke'ye kaydığını gösteriyor. Yani dini merkezin zamanla değişmiş olabileceği düşünülüyor. Bu değişimin nedeni ne olabilir? Bazı tarihçiler siyasi gücün kuzeyden güneye kaydığını söylüyor. Kesin kanıt olmasa da güçlü mimari, coğrafi nokta ve tarihsel veriler dikkat çekiyor. Bu yüzden Petra'nın asıl Kabe olabileceği teorisi hala en tartışmalı ve en çarpıcı iddialardan biri.